Hocam da aynısını söyledi. Tekrar gelecekse en azından Beşiktaş'ı benimseyecek şekilde futbol oynaması hepimizin beklentisi. Çünkü Beşiktaş'ın böyle bir oyuncuya ihtiyacı var Quaresma tipinde. Fiyatı da uygun. 3 aşağı 5 yukarı uygun bir fiyat.
Evet.
Beşiktaş'ta oyuncu portföyünde çok geniş bir kadro olmadığı için Quaresma transferi yapılabilir. Ama Beşiktaş'ın sıkıntısı mali sıkıntısı var. Yani yaptığı transferden sonra aldığı bonservis bedelinden sonra transfer yapabiliyor. Böyle bir sıkıntısı var.
Evet.
Ama Beşiktaş'ın en büyük sıkıntılarından biri belki şu an görünmüyor ama Veli sıkıntısı var. Yani Veli'nin bir an önce takımla birlikte çalışması lazım.
Durumu.
Çünkü oranın çok iyi bir oyuncusu. Çok yararlı olan bir oyuncusu. Veli şu anda yok. Şimdi Şenol Hoca'nın hem Dünya Kupası'nda bizi oynattığı hücum futbolu hem Bursaspor'daki hücum futbolunu düşünürsek defans bloğunu özellikle çok sağlam tutması gerekiyor ve Beşiktaş'ın bir değil iki tane stopere ihtiyacı var. Motta'nın daha iyi oynamaya ihtiyacı var. Öndeki ön libero'nun daha çok ihtiyacı var Şenol Hoca'nın ki ilerideki beşliği iyi kullansın. Şimdi Bursaspor'a baktığımız zaman Volkan Şen, Josue, Fernandao, Bakambu bunları oynattı.
Bakan bu.
Çünkü hücum futbolunu seviyor. Ama büyük takımda bu kadar çok ileri çıktığınız zaman gerideki sizin dörtlünüz ve önündeki ön liberonuz çok önemli. Onun için burada ben Veli'yi çok önemsiyorum bu kadroda. Ama Veli hala hazırda şu an yok. Beşiktaş mutlaka bir santrafor transferi yapacak. Mutlaka bir stoper transferi yapacak. Tabii Fenerbahçe'ye göre çok transfer yapamıyor. Belki Beşiktaşlar umutsuzluğa kapılıyor ama bu transferleri yaptıktan sonra Quaresma'yı da alırsa Beşiktaş yine tek kulvarda söylüyorum. Liverpool'u yenip de o havaya girmeden o orayı kapatıp o defteri kapatıp Türkiye Kupası, Avrupa Kupası sadece lige konsantre olursa, çünkü 34 maçın 34'ü Fenerbahçe ile oynamayacak.
Evet.
Yani diğer takımlarla oynayacak. Onun için ben Beşiktaş'ı böyle çok da şey görmüyorum. Hani seyirciler böyle umutsuzluğa kapılabilir Beşiktaş'ta özellikle. Ama elinde iyi bir kadrosu da var.